Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Ne oyun oynayacağız?
Bugün saklama ve evet sıcakla soğuk oynayacağız.
Sıcaklarsa.
Şimdi önce derin saklayacak, babası bulmaya çalışacak. Daha sonra babası saklayacak, derin bulmaya çalışacak.
Yapma baba.
Hazır mısınız?
Evet.
Tamam o zaman baba dışarı.
Tamam.
Haydi baba dışarı.
Baba.
Güle güle baba.
Bay bay.
İyice kapat kapıyı. Evet. Derin. Nereye saklayacağım?
Bunlar benim.
Bir tanesini saklayacaksın. Nereye saklayacağım? Tamam. Nereye? Arkasına mı olacak? Dikkatli ol sessiz ol. Evet.
Tamam mı?
Tamam sen in aşağıya. Tamam bir şey olmaz o kediler atmıştır. Gel. Tamam gelebilirsin.
Geldim. Merhaba. Başlıyorum aramaya.
Ben
Hadi.
Soğuk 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 soğuk.
Soğuk soğuk soğuk. Sıcak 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 sıcak. sı- Sıcak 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 sıcak
Sıcak sıcak çok sıcak.
Kaç saniyem var?
sıcak.
Saniye mi tutacaktık?
Sıcak sıcak. On.
Tutmadım ki.
Ye- 30 saniye. Öyle
Sıcak
Yok ya.
akşama kadar.
sıcak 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 sıcak
Sıcak sıcak sıcak. Ee?
soğuk sıcak sıcak sıcak
Aha buldum. Sarı mıydı?
Hayır bulamadın. Hayır o değildi.
Bu başka top mu?
Onun o değil.
Onu kediler atmış o değildi.
O zaman tamam bir dakika. Bir daha bak. Sıcak sıcak sıcak. Burası sıcak mı?
Sıcak. Sıcak sıcak.
Sıcak.
Sıcak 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 sıcak
Bunların arasında kesin.
Hayır, hayır.
sıcak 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 sıcak.
Sıcak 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 çok sıcak çok sıcak çok sıcak.
Heh, buldum.
Buldu. O muydu kız?
Kaç saniye geçmiştir?
Ay bilmiyorum bakmadım iyi mi?
Bence 20 saniye. Tamam mı?
Hadi derin dışarı.
Bye bye.
Bye bye.
Yavaş.
Allah.
Yavaş kız.
Bye bye.
Evet. Babası nereye saklayacağım?
Bakıyorum.
Düzgün bir yere sakla da hırgür çıkmasın bak.
Kırmızı. Evet derinden şey yemeyelim şimdi. Buraya.
Yok artık.
Evet.
Bu biraz üç kağıda girdi ama. Üç kağıt baba.
Şöyle koyacağım tamam mı? Bak o kadar da kopyası var.
Hadi bakalım.
Gel.
Gel bebeğim.
Geldim.
Hoş geldin.
Biraz kırmızı ışıktan korktum da.
Hoş geldin. Gel.
Tamam.
Kırmızı ışıktan.
Hadi bakalım başla.
Sıcak. Sıcak çok sıcak.
Sıcak sıcak.
Çok sıcak çok sıcak.
Soğuk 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 orası soğuk soğuk soğuk.
Ha o değil. Onun içi değil ama orası çok sıcak bak. O taraf çok sıcak. Soğumaya başladın.
Soğuk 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 soğuk.
Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak.
Sıcak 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 sıcak. Soğuk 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 soğuk.
Çok sıcak. Yanlış yere bakıyorsun bebeğim.
Soğuk soğuk soğuk.
Sıcak.
Bana bakma. Aramaya başla.
Nerede?
Orası çok sıcak.
Çok sıcak. Ay çok sıcak.
Sıcak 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 sıcak.
Kaynadı kaynadı kaynadı. Kaynadı kaynadı kaynadı.
Sıcak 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 sıcak.
Ama burada bir babanın üç kağıdı da var ha. Kaynıyor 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 kaynıyor.
Sıcak sıcak. Ah, ah, ah.
Orası orası kız. O kız. Aa soğuttun.
Derin.
Derin soğuttun. Derin düştü. Derin orası. Derin düştü düştü derin.
Düştü diyor kız.
Derin düştü.
Sı- Sıcak sıcak düştü.
Sıcağın düştü. Çok sıcak çok sıcak çok sıcak. Yan. Evet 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 çok sıcak çok sıcak.
Yastığa sıcak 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 sıcak.
Çok sıcak.
Sıcak sıcak sıcak.
Sıcak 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 çok sıcak.
Anne kopya veriyor galiba.
Aa ne kopyası kız. Ama derin.
Sıcak sıcak.
Soğuttum bebeğim. Ya babanın üç kağıdı var bak. Çekil. <laughs> Bak bak gel gel gel. Çok sıcak.
Ben çıkartayım mı?
Hayır hayır benim kızım bulacak. Çok sıcak çok sıcak çok sıcak. Sıcak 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 sıcak. Evet çok sıcak bir bak bakalım içine.
Yastığa iyi bak, yastığa iyi bak.
Yastığa iyi bak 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 gözüküyor gözüküyor orada. Bak yastığa bak bak. Bak bak çok sıcak. Kaynadı kaynadı kaynadı.
Yastık açılıyor mu acaba? Sıcak sıcak sıcak.
Hii, Kaynadı buldun mu? Önüne bak bana bakma.
Sıcak sıcak sıcak.
Bak eline geliyor mu?
Sıcak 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 sıcak.
Eline geliyor olması lazım derin. Evet. Buldu benim pıtırcığım. Buldu. Aferin kızıma.
Çak kızım sen de gördün mü?
Aferin benim kızıma.
Tamam. Berabere. Berabere.
Açayım mı?
At bebeğim at.
Şimdi bir yere saklayın tamam mı?
Anne kopya verme.
Tamam vermeyeceğim.
Tamam ama o kadar zor bir yere sakla ki hiç bulamayayım. Tamam mı? 30 saniyem olsun.
Tamam.
30'a kadar say tamam mı?
Buradan sahne yok artık.
Pardon 45 saniye. 40. Tamam 30 saniye.
3 saat. 3 saatte arasın bulsun yani. Oldu o zaman.
Çabuk derin.
Nereye?
Bak ben biliyorum nereye saklayacağımızı değil. Şuradaki çiçeklerini oraya koy derin. Onu da gözükür. Arkadakine koy. Evet. Yavaş düşmeden. Evet. Evet.
İçine koy.
Evet. Çok güzel.
Gireyim mi?
Hayır.
Gel.
Gireyim mi?
Gel gel.
Geldim. Say.
Bir, iki.
Başladım.
Sıcak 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 sıcak. Sıcak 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 sıcak. Sıcak sıcak sıcak.
Ay yavaş. Bak yıktı. Ama bir şey söyleyeceğim ya. Babayı oyundan atalım ya.
Hoppa.
Ben oynamıyorum.
Niye oynamıyorsun?
Görmeyin.
Gene bir oyunun daha sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Ama sen burada. O zaman kağıt makas oynuyoruz hemen. S- Hemen bunun içine kazanan bir tane top atıyor. Tamam mı arkadaşlar? Sevgili arkadaşlar.
Uzaktan.
Tamam. O zaman en çok topu atan kazanıyor.
Ama biraz yakın ol.
Evet uzaktan atsan. Kediye gelmesin.
Hı.
Şu kediyi biraz kenara mı alsanız acaba?
Gel. Yok alsın. O da izliyor. Tamam.
Yani.
Hadi. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Bir.
Aha.
Taş, kağıt, makas. Berabere.
At derin. At at Deroş.
At yere.
Hop.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Wow.
2-1.
At bebeğim.
Ay.
Allah. Tamam biz 60 farz ediyoruz onu. İçine niye girdin ayol?
Dur top. Dur bir daha atayım. Hoppa.
Şu an 2-1. Derin önde. Hadi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Gidin.
Allah. Evet.
3-1. Taş, kağıt, makas.
3 2.
3-2.
Ama ben senden önleyim.
Evet.
Taş, kağıt, makas.
Gidin.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Aa!
Benim çocuğum yendi. Kaç kaç oldu? 4 2 5 2. Kaç kız? Kaç oldun?
Hadi.
Çak.
Taş, kağıt, makas. Hop.
Kaç kaç oldu? 5 3.
5 3.
Ama ben senden önleyim.
Taş, kağıt, makas. Allah. Kaybettim.
Hayır.
Hayır ya. Kağıt taşı yer.
Aa evet. 5 kaç oldu?
5 4 oldu galiba.
Bitti.
Ama ben ama ben yendim seni.
O zaman şeydi sıcak soğukta ben yendim.
Evet 5 4 ile yendin.
Taş kağıt makasta sen yendin. O zaman berabereyiz tamam mı?
Bir daha oynayalım. Bak bir şey.
O zaman ne yapıyoruz? Şimdilik hoşça kalın diyoruz. Biz oynamaya devam ediyoruz. Bay bay. Görüşürüz.